Değerli izleyicilerim, şu anda Samsun'dayım. Ee, buranın birkaç e, önemli yerini gezmeye çalışacağım. Şu anda sahile doğru gidiyorum. İlk hedefim bandırma vapuru. Kıyı şeridine yaklaştım. Ee, evet.
Ha ben şimdi arabayı da almadım.
Allah, buradan karşıya geçmeye yer yok ya. Şu şeyler nasılmış? Bisikletle geç. Ben de öyle yapayım. Allah, vatandaşı gördüm, elinde bisikletle çıkardı. Bisiklet elinde çıkardı. Ben de öyle yapayım bari. Bu merdiven çıkılır mı bisikletle ya? Bisikletle karşıya geçmenin başka yolu yok mu ya? Buradan bisiklet yok değil mi? He. Sorduk, o da Suriyeli'ye denk geldik herhalde. O da bilmiyormuş. Bisiklet elimde minare gibi bir üst geçide tırmanıyorum şu anda. Neyse, Allah'tan bu yürüyen merdivenmiş. İniş gerçi ama olsun. Bandırma vapuruna geldim. Ee, ama şu anda kapalı. Bugün günlerden cumartesi ve saat çok erken olduğu için ee, kapalı.
Samsun'un çok uzun bir sahili var. Kaç kilometre olduğunu bilmiyorum. Şöyle şuradan başlıyorum. Bisiklet yolu. İnsanlar yürüyüş yapıyor, sabah yürüyüşleri, sporu, koşuları. Sahilin arkası çok güzel ağaçlıklı yer, gölgelik, kuş sesleri. Hemen sahildeki ormanı görüyor musun? Yeşil alanı, ağaçların altında. Geldi hayran olma. Şimdi buradan eee, Samsun'un o meşhur meydanına gidiyorum. O Atatürk heykeli olan meydanı. İşte geliyoruz. Benim en sevmediğim şehirlerdeki noktaya, o da caddeler, yoğun trafik. Ama ne yapılabilir ki? Bu kadar insan yaşıyor. Tabii bir yerden bir yere gitmeleri gerekiyor. Mesafeler uzun. Ve mecburen bu trafik oluyor. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Sahil şeridi resmen orman gibi. Bu ilk ağaçların arka tarafında elli metre yüz metre ilerisi e, resmen orman gibi.
Meydana geldim. Şimdi yoldan içeri doğru gireceğim. Ee, şuradan sola döneceğim. Evet. Burası da çok güzel ağaçlıklı bir bölge. Evet, heykel. Atatürk heykeli. Şimdi buradan teleferiğe gitmeyi arzu ediyorum ama bayağı uzak. Şu evlere bakar mısınız, tepedeki yere? Yani şu evlerde oturmak cesaret ister ya. Şu binalara bakın ya. Tekrar dikkatimi çekti kenardan. Ya onun hani muhteşem bir deniz manzarası olduğunu eminim. Çünkü bu taraf deniz. Ama şöyle bir yamada nasıl oturur insan ya? Şu yukarıdaki teller teleferik telleri. Evet. Teleferik hemen bu sol taraftan kalkıyor. Şu teleferik direğine bağlı teller üzerinden şu karşıki tepeye gidiyor. Aşırı rüzgarlı zamanlarda çalıştırmıyorlar. Ee, ben birkaç kere bindim. Gerçekten Güzel. Bu teleferik olayı hani burada gezi maksatlı ama ulaşım maksadıyla falan da kullanılabilir aslında. Ee, bu Uludağ'dakilere göre tabii çok minyatür bir teleferik. Samsun Millet Parkı'ndayız. Burası eskiden Samsunspor'un e, stadyumuydu. Sonradan Millet Parkı oldu. Şimdi burada bir takım etkinlikler var. Böyle dört tekerlekli bisikletler. İki kişilik olanları var. E, dört kişilik olanları var. Biz de böyle ailecek bindik, geziyoruz. Ee,
Aa, öteki mavi yollar daha rahattı.
mavi yola gireceğiz de öteki araba geliyor diye girmedik.
Ben burada yıkılacakmış gibi hissediyorum.
Ne yapacak gibi?
Yıkılacakmış gibi.
Arabayı mı?
Ha.
Zeynep aslında arkana yaslanman lazım. Daha rahat da gidiyor o zaman.
Ha.
Ee,
Ben arkama yaslanamıyorum ki, o zaman yatıyorum.
hı.
Şey kapatamıyorum ki, ellerim donuyor.
Hı.